Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni sezonun en çok merak edilen dizilerinden olan Güzel Aşklar Diyarı dizisinin okuma provasından ilk kareleri paylaşıyoruz. Bugün oyuncularımız buluştu. Okuma provası gerçekleştirildi. İşte sizler için yeni sezonun dört gözle beklenen dizisinin kadrosundan ilk kareler. Başrollerini Özgü Kaya'nın ve Burak Berkay Akgül'ün paylaştığı dizinin okuma provasından renkli görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz bilgilerden ve haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.